Hoş geldiniz. Devlet Bahçeli'nin dün Mansur Yavaş'ı hedef almasının perde arkası ve Tayyip Erdoğan'ın Bahçeli ile Süleyman Soylu'ya verdiği dehşet görevi açıklamadan önce MHP Genel Başkanı'nın Ali Babacan için ettiği şu söze dikkatlerinizi çekeceğim. Partisini satan milletini satar. Öyleyse Devlet Bahçeli'ye soralım. Peki davasını satana ne demek gerekiyor acaba? Evet, Devlet Bahçeli cevap versin. MHP'nin davası saraya bekçi Tayyip Erdoğan'a payanda olmak mıdır? Milliyetçilik ayaklarımın altındadır, Türkçülük bölücülüktür diyeni namus misali sahiplenmek midir? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı ile övünen PKK'ya operasyon yapılmasını yasaklayan ve dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'a FETÖ'cü casusların kozmik odaya girmesini emreden Erdoğan'a fedailik yapmak mıdır? Bahçeli açıklamalı, ölen binlerce ülkücü gencin davası ve Kızıl Elması ümmetçi Tayyip Erdoğan'a siyasi ikbal hazırlamak mıydı? Ayrıca bu Erdoğan değil mi ülkücüler için Fatiha bile bilmeyen kafatasçı kopuk takımıdır diyen bu Erdoğan değil mi? Bizzat Bahçeli'nin PKK'dan bile tehlikeli ilan ettiği isim olan? Öyleyse ne oldu da şimdi bu Tayyip Erdoğan'a hizmet etmek MHP'nin yegane davası ve de mefküresi yapıldı? Evet, bugünkü MHP Tayyip Erdoğan'ın paramiliter kuvveti görüntüsündedir. Birden buralara nasıl gelindiği sorusu ise uzun zamandır cevap arıyor ve bulamadı, aydınlatılamadı. Hedef eğer MHP ile ülkücüleri tarihten topyekün silmek değilse o zaman kişisel görevler ve hususlar var demektir. Öyle olmazsa bütün ülkenin pahalılıktan cayır cayır yandığı bir tabloda Devlet Bahçeli dün ortaya çıkıp mutfakta yangın var diyorlar, yalan, bunların alayı sahtekar gibi tüyler ürperten o ifadeyi kullanmazdı. Hani derler ya, balıktan utanmıyorsan halıktan, yani Allah'tan utan diye. Bahçeli, Tayyip Erdoğan'ın bile gizleyemediği büyük pahalılık yıkımına yalan deyip milletin tamamını hakaret ediyor. Bütün ülkede ticaret durdu, esnaf, toptancı, sanayici fiyat veremiyor. Üretim tartışmasız olarak stop etti, dükkanlar ardı ardı da kapanıyor. Yine asgari ücret 230 dolara düştü. 10 milyon kişi işsiz.
Öyleyken Bahçeli sırf Tayyip Erdoğan'a yaranmak için bakın neler söylüyor. Mutfakta yangın yokmuş. Yahu daha dün süte %70 zam gelmedi mi? Mutfak tüpü 170 liradan 340 liraya kısa süre içinde çıkmadı mı? Undan ekmeğe, şekerden yağa, makarnadan peynire bütün temel gıda fiyatlarında artış %50'nin üstünde değil mi? Beyefendi zerre oralı değil. Zira bütün masraflarını siyaset holdingine dönüştürdüğü MHP tarafından karşılanıyor. Ayrıca devletten de 45 bin lira maaş ve emeklilik geliri alıyor. Oysa Milliyetçi Hareket Partisi'nin vatansever tabanı Bahçeli'den çıkış yolu sunmasını beklemekte. Yapılan büyük israflara karşı öneriler açıklamasını istemekte. Ey Tayyip Erdoğan, hangarındaki 13 özel uçağın 10 tanesini sat, şatafatı, saltanatı, lüksü bırak demesini istiyor. Dövizli ve geçiş garantili otoyol ile köprü haraçlarını bitirmesini, alayının Türk lirasına çevirmesini bekliyor. Keza Kerkük elden gidiyor, sınırda PKK-Kistan kuruluyor. Araştırma gemilerimiz niçin limanlarda çürümeye terk edildi, neden hapsedildi oralara haykırışını bekliyor. Devlet Bahçeli'nin yaptığı ise mutfakta yangın var diyene sahtekar demekten ibarettir. Yazıklar olsun. Değerli dostlar, yeni MHP ve Devlet Bahçeli'nin yaptığı bunlarla da sınırlı değil. Ahmet Türk gibi HDP'lilere sevgi ve şefkat gösterdiği kanıtlı olan Bahçeli'nin gerçek ülkücülere kini ve de hasımlığı devam ediyor. Öyle olmasa eski ülkücü önderlere yapılan sınırsız saldırılardan birini olsun lanetlerdi. Bir örnek aktarayım. 12 Eylül darbesiyle cezaevine atılıp uzun yıllar çile dolduran ülkücülerden bir grup hapis sonrası sadece özlem gidermek için Ankara Yeni Mahalle'de bir lokantada buluşurlar. Daha yemeğe oturmadan 50 kişilik ergen kopilin hücumuna uğrarlar. Aralarında Deli Kurt lakaplı Mehmet Gül'den Samet Karakuş'a kadar pek çok eski ülkücü önderin bulunduğu grup saldıranlara çocuk deyip yapılan hakareti ülkücülük adına sineye çekti. Oysa o Mehmet Gül ile Samet Karakuş, eski İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı olan şimdinin milletvekili Fethi Yıldız'ın bile çok çok iyi tanıdığı ülkücü harekette büyük mücadeleleri olanlar. Lakin Fethi Yıldız bile bu utanmazlığa boyun eğdi ve sustu. Sadece o olay değil, bunun gibi onlarca alçaklık yapıldı ki biz de bundan payımızı aldık.
Hayır hayır, saldıranlar ülkücü gençler filan değil. Ülkücü kılıklı, uyuşturucu ve hırsızlıktan sabıkalı olan sokak serserileri. Dün de aktarmıştım. Bunları örgütleyense Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanı olan Turgay Baştuğ'dur. Bu il başkanının bir güvenlik şirketi var ve saldırılarda kullanılan uyuşturucudan sabıkalı itleri o şekilde toparlıyor. Evet, güvenlik elemanı kılıklı hazır kuvvet paralı olarak elde tutuluyor. MHP Ankara İl Başkanı Turgay Baştuğ, il başkanı konumunu kullanarak Ankara'daki bütün gece aleminin de korumalığını yapıyor. Dahası fabrikalara ve özel şahıslara da güvenlik sağlıyor. MHP imajı artı devlet gücü ile başkentte sokak adeta ondan soruluyor. Arkasındaki siyasi güç ise iddialara göre Süleyman Soylu. Yeğen Sadık Soylu, MHP Ankara İl Başkanı ile her gün beraber ve başka başka işleri de söz konusuymuş. Evet, ülkücülere karşı yapılan saldırıların merkezinde böyle bir yapı var. Bu güruh son olarak önceki gün Türkeş Vakfı'nın toplantısında Salih Dilek, Ali Uzunırmak ve Şevket Bülent Yahnıcı'ya saldırdılar ki suçları merhum Türkeş'e Fatiha okumak hakkında övücü şeyler söylemekti. İronik olan şey şudur. Önceki gün saldırıya uğrayanlardan biri olan Şevket Bülent Yahnici, Bahçeli 1997'de MHP Genel Başkanlığı'na aday olduğunda Şefkat Çetin'le beraber büroma gelip Devlet Bey seninle yemek yemek istiyor diyen ve Büyük Ankara Oteli'ndeki o malum yemeğe vesile olan isim olması. Artı bendeniz Star grubunda çalışırken yazdığım bir yazıda Devlet Bahçeli'yi bir konuda eleştirmem sebebiyle beni Star patronu olan Cem Uzan'a şikayet etmek için İstanbul'a giden isim olması. Hülasa değerli seyircilerim, an itibarıyla MHP ile ülkücü hareket içinde iç savaş gibi bir görüntü var ancak emin olun bu sadece MHP üst yönetimi ile eski gerçek ülkücüler arasındadır. Gelelim Devlet Bahçeli'nin dün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında ettiği şu söze. Bundan sonra dikkat etsin, arkasında ülkücü nefes var. Devlet Bahçeli Mansur Bey'i ayrıca çok komik bir şekilde Türkeş Vakfı'na yapılan saldırıyla irtibatlandırmak istedi. Şakası bile yapılamayacak olan bu tuhaf ifadeyi gaf olarak geçiştirmek mümkün değil elbette. Çünkü durduk yerde Mansur Yavaş ne alaka?
Ankara'nın başarılı belediye başkanı, günlük siyaset yapmayan ve icraatları ile büyük takdir toplayan biri. Dahası ülkücü hareket içinden gelen ve 12 Eylül öncesi süreçteki öğrencilik günlerinde Devlet Bahçeli'den çok daha fazla mücadelesi olan bir isim. Böyle biriyle övünülmesi gerekirken Bahçeli PKK'lılara bile takınmadığı tavrı ona takınarak düşman ilan ediyor ve hücum emrini veriyor. Ankara'nın arka yakasında bu durum şöyle yorumlandı. Saray Devlet Bahçeli'ye yeni bir görev verdi ki bu göreve Süleyman Soylu da dahil. Buna göre Bahçeli seçime kadar iki işi üstlendi. Birincisi Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'ni kavga ettirip sağ sol ikilemini yaratmak. İkincisi Mansur Yavaş'a operasyon yapıp olası Cumhurbaşkanlığı adaylığında etkisiz kılmak. Evet, Tayyip Erdoğan'ın bir türlü başaramadığı sağ seçmeni konsolidasyon için Devlet Bahçeli an itibarıyla devrededir. Önümüzdeki süreçte sadece söylemler değil, saldırılar da gelebilecektir. MHP ile CHP arasında kan davası oluşsun diye Cumhuriyet Halk Partili önemli isimlerle bazı CHP örgütlerine saldırı, hücum ihtimal dahilindedir. Keza yine İYİ Parti'ye saldırılar devam ettirilecektir. Amaç zihinsel kaos oluşturup ekonomik yıkımı bu tür şeylerle örtmek ve sağ seçmeni blokelemek. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olarak bu sürece Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptıklarını görmeyerek katkıda bulunacak. Dahası bazı yapay soruşturmalar açtırıp karşı tarafı itibarsızlaştıracak. Mansur Yavaş bağlamında söylenen ise ona meclis toplantısı dahil her platformda saldırı yapılabileceği ve de etkinliklerinde provokasyona uğratılacağı. İddialara göre Mansur Yavaş'ı siyaseten imha için özel bir birim oluşturuldu. Süleyman Soylu bu hazırlığın yine merkezindeymiş. Evet, saray Ekrem İmamoğlu'na ilaveten Mansur Yavaş'ı da aday olabilir ihtimalinden hareketle itibarsız ve etkisiz kılmanın peşinde ona soyunmuştur. Özetle Devlet Bahçeli tıpkı Sadi Somuncuoğlu'nun Cumhurbaşkanlığını engellemesi misali şimdi de Mansur Yavaş'ın aday olma olasılığından hareketle yeni bir görev almıştır.
İfade ettim, bunlar iddiadır lakin Ankara'da ısrarla dillendiriliyor. Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener de bu hazırlıkların farkında. Nitekim Kılıçdaroğlu dün Devlet Bahçeli'ye Mansur Yavaş'a ettiği o çirkin söz sonrasında cevap bile vermemiştir ve bu şekilde oyunu bozmak istemiştir. Değerli dostlar, bu olanlara şaşırmayın. Zira bu daha başlangıç. Bunlar iktidarı vermemek için göreceksiniz daha neler neler yapacaklar. Ama emin olun, bunlar bitti gitti gidiyor. Devlet Bahçeli ve Süleyman Soylu da Tayyip Erdoğan'la beraber günahlarına, hatalarına, suçlarına ortak olarak tarih sayfasından silinecekler. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.